Tamam. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün bir arkadaşımız geldi. Benim de bahsettiğim gibi Eren. Onunla birlikte şimdi orman içine giriyoruz. O suyu kaçıyor. <laughs> He? Çekiyor çekiyor. Buraları mı? Buraları mı ya şeyde yağmurda mı kötü? Evet. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Yan, yandan geçeriz ya.
Olabilir. Köpek?
Bir şey olmaz canım ya. Sesi Allah köpek bizi ısırmaz herhalde.
Yok ya.
Ne yapalım, bekleyelim mi gitmesin? Ben bunları biraz kovalayayım. Valla köpek gözükmüyor buralarda ama. Yok. Vallahi yukarıda bakıyorum, bir şey göremiyorum da. Şimdi ben bunları biraz kovalayayım. Yok. Yok yok kanki gel.
<laughs> O yüzden ben de bazen tırsıyorum. Bir kere enişteyle bir yere girdik böyle Bayraktepe'nin orada. Abi bir tane kangal ama kocaman yatmış. Yanından geçtik, bana saldırdı. Abi aradan da çıktı dört tane daha. Oo, enişteyi bırakın nasıl kaçıyorum ama. A T V, A T V olmasa ben bitmişim. Ya bir de yol da çok bozuk. Sanki geç sen toz olmasın. A T V çok toz yapıyor. Biz geçen sene kar yağdığında buraya buraya kadar geldik. Bundan sonra gidemedik. Evet evet. Değil değil. Ama işte bunda yağmurlu seviyoruz abi ya. Toz yapıyor. Ya ben korkuyorum tekerlekleri patlatacak diye. Ha, var mı sende? Bak. Ha. Bende var da eniştenin şeyinde kaldı ya. Vallahi pompada onda kaldı. Hiç aklıma gelmedi ha. Neyi? Allah Allah. Yeni mi çıkmış? Aa. Sanki biz aldık bir tane. Yok biraz şey gibi böyle ya. Arka anahtarlık kısmına sığıyor komple. Aha, çakmaklığa takıyoruz. Ondan aldık bir tane. Abi ucuz da değil ki ya. Anasını satayım. Buralar çok güzel.
Evet. Sanki benim lastik patladı <laughs> acaba ya. Evet, lastik patladı. Vallahi. Ya şimdi konuşuyorduk. Lastiğimiz patladı değil mi? Vallahi lastik patladı. İndi komple. <laughs> Vallahi. Dedim ya lastik bu ara sıkıntı. Şöyle yapalım mı? Ben sana anahtarı versem. Sen gidip alabilir misin pompayla şeyi, kiti?
Öyle mi yapalım?
Ee, öyle yapalım. <laughs> Otururuz burada, çay kahvemizi içeriz.
Şimdi konuşuyorduk be.
Nazar mı değdir dediğim, ne bileyim ben ön taraftan korktum. İnşallah delik bırak şey değildir. Büyük değildir.
Bulabilir miyiz acaba? Boşta mı?
Görebiliyor musun? Şöyle gözükmüyor ki. Geri mi salsak biraz? Oh.
Şamreli değil değil mi bu?
Yok değil. Evet.
Ya da birlikte gidelim.
Gerek yok be ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Şey yap. Bunu gölgeye çekelim. Yanacak motor burada. Boş değil mi? Şansa bak ya. Allah'tan yani yakın bir yerde patladı da.
Ya ben